Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün El Primo'yu kırk beş kademe yapma challenge'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yani ilk video çok çabuk bitmişti. O yüzden bunu biraz fazla uzun yapabilirim. Adam bak koltuk K ile yazmış. Ben öyle bir yere sakladım, saklandım, beni, beni bulamazlar. altı. Abi ya bazı yılı var. Abi bak lütfen ilk dörtte kalabilir miyiz? Lan git. Gitsene. Yuh lan abi. Biraz daha ortalarda doğayım diyecektim. Tam köşede doğdum. Abi ya yapmasana. Yuh. Hı? Çizgi film Çizgi film animasyon stüdyosundan bir şey seçmiş. Biri daha var.
E ben bal ışık yılıyla oynarken, ben düşük kupalı biriyle oynarken savaşçılar çok çabuk ölüyordu. Neden burada savaşçılar yine de kalıyor? Kanka da bir de karşıma çıkmazsa tabi. Çünkü az önceki Hank bayağı akıllıydı galiba. Bak şuradan geçti, sonra bana gitti oradan saldırdı. Şuradan gitti dediğim şu anda benim durduğum yerin iki blok ötesinde. Uh-oh. Hayır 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 bu, bu olmaz, bu olmaz. Lan gerizekalılar, ölsenize. Sadece ölün. Ya bunlar ne kadar gerizekalı ya. Beyler azıcık kalsın be. Beyler azıcık kalsın be. Lan siz ne yapıyorsunuz? Baba pro olmayan gelemez. Ya bu daha farklı bir kulüp. Neyse ben oynamaya devam edeyim. Artık doğru düzgün dörde girebilsem, girebilirsem iyi olur. Hı? Basit yıl aşamalı elmas olan biri var.
Abi şu birlik alana gir gireyim diyeceğim de yok. Su çok dar. Belki ben onu kolay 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 öldürebilirim. Ama abi gittim beni kolay hedef yaptın. Ya gitsene bir, gitsene bir beni sal. Kolay kolay öldürürüm zaten. Oh be. Adamlara bak, hala giyiyorlar, yedi kişi götürüyorlar. Tarafından belki fark edebilirim biraz. Lan beni görmedi mi? Alo. Neyse lan çağırmayayım. Heh. Şimdi rahat rahat kalabilirim artık. Lan benim peşime mi düştü bu? Neyse. O şey neydi ya? Lan kulüp sohbetini de tekrar paylaşıyorum. Tekrar paylaşıyorum bildim. Maç tekrarları dört yüz kupaya ulaştığında açılır. Ha! Yani bir karakterim dört yüz kupanın altındaysa o zaman maç tekrarını izleyemiyorum. Ha, rastgele bir şey paylaştım.
Hayır ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, gene basışık yılı olmaz. Gene basışık, basışık yılı olmaz. Aa! Lan! Ne oluyor? Abi ekran ekran. Lan! İki tane basışık yılı tarafından yakalandım. Neyse onu da boşa sıktı. Lan! Aramızda biraz boşluk oldu. Ulan ben ona dikkat etseydim ya. De. Dur lan ben bir o tekrarı izleyeyim. Hayır lan bu değil, bu değil. Üçüncü ol, üçüncü olduğum değil. E o tekrarı nereye gitti? Dur biraz bekleyeyim bari, öyle mi gelecek?
To infinity and beyond. Mission accomplished. Maximum power. Let's make things interesting.
Bak ya El Primo'yla ben sadece bir kademe atlatayım ya da iki kademe atlatayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim ya. Sizin gibi prolar, hatta hackerlar yüzünden anca sonuncu olabiliyorum. Yok ya, burada kalayım. Ama beni kolay kolay görürlerse. Neyse ben o zaman çaremi bulurum. Aha, aha geldi. Lan! Abi. E, onun yüzünden. Bir or dokuz yüz doksan dokuzun yüzünden. Hı? Nasıl oldu ya?
Çok da ortalarda bir yere çalı, yerde çalıya saklanmamam lazım sanırım. Ve çalıların boş olup olmadığından emin olmam gerek. Yoksa böyle olmuyor. Bu arada arkadaşlar, siz eskiden bro... Ya ama abi, ben konuşurken niye sen bana saldırıyorsun ya? Gerzek. Gerzek baba piro. Ya abi beni salsana. Gitsene. Lan gitsene gerzek. Yuh. Bayağı bir baba piro çıktı. Tebrik edeyim diyeceğim de zaten tek oynuyorum. Neyse şimdi konuşabilirim. Arkadaşlar bu arada eskiden savaş topunda su olmadığını biliyor muydunuz? Yani ben de ilk defa öğrendim. Aa, gerçekten şu anda su yokmuş. Yani ya iki bin on sekiz, yani daha doğrusu iki bin on yedide savaş topunda böyle şeyler yokmuş yani. Savaş topunda böyle şeyler varmış yani. Böyle şeyler yokmuş dedim de. Su, eskiden savaş topunda su da olduğunu söylemiştim ya. Ama bir de düşman takımda iki tane basışık yılı var. Artık ben savaş topu oynarken artık hiç basışık yılı çıkmazsa iyi olur. Ama yani bizim takımda bayağı bir çıksın, hatta hatta üç kişinin üçü de basışık yılı, yılı olsun ya. Niye sadece bir basışık yılı oluyor? Mustafa Al Obad. O ne ya? O nasıl bir isim? Yok abi, kaptıracaktık zaten ya. Başka seçenek yoktu bundan. Ulan hiper şarjını sürekli olarak aktifleştiren var. Lan hay sizi.
Belki de like atıp dönmem gerekirdi. Dur lan ben dur lan ben bunu yapayım.
El Primo.
Space sık like at dön. Sağlıklılarla sorun yok. Lan sizi motive ettim daha işe yaramadı mı lan? Lan space sıkamadım. Bu sefer motive oldunuz galiba, hayırdır? Ya, ya da ben sizi takdir ederken görmediniz. Lan. Heh. Cof cof. Ben süperim de havaya uçarken tam havada bitti. Hı? Düşük kupa artı altı. Yok ya, çift hesaplaşma oynayayım. Bakalım bu işe yarayacak mı? Adı ne? Bir, bir gol atı. Lan. Nasıl bir şey? Teşekkürler. Alkış. Ih. Arada hafif bir farklılık oldu. Ya sen bir beni salsana lan.
Rushix Boyka. Lan gel buraya. Arkadaşım, arkadaşım sen de motive olsana ya kardeşim. Ya köşesine bile değmedi. Boşa sıktı, boşa sıktı. Oha lan biz bu on üç kankamızla on üç kardeşle nasıl savaşacağız? Mehmet Ali kırk dört. Yok abi yani. Mal olacak bir.
Vamonos! Whatever.
Şu okul arkadaşım, şu arkadaşım Aras Efendi de şu Melekler Kulübü'nü de bir boşaltsa deliz nokta com'dan.
Vamonos! Leave me alone.
I'm a cool cat.
Yuh lan. Tıkınmaya baba piro. Ama abi ya sırf alkış rozeti kullanacaktı. Bir şey yaramadı. Hadi yani tekrar oyna derdim de. Yok arkadaşlar burası yok arkadaşlar burası gene bitti. İkinci bölüm de burada bitiyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yani, yani gerçi bundan dolayı videoyu pek de beğenmezsiniz de yine de beğenin. Hoşça kalın.